Arkadaşlar selamlar. Gelin buyurun zarfların sorularını çözelim. Bakalım ne demiş sorumuz bize. Birinci soruyla başlayalım hemen. Ne diyor ki bize burada? Hastalığı olan, mental hastalığı olan, bakın burada with'in kullanımına dikkat edin. Noun arkasından gelen bir with görüyorsak eğer bunu sahiplik ekiymiş gibi düşünmemiz lazım. Many people with mental health conditions diyorsam sağlık problemi olan insanlar diyorum. Sağlık problemine, mental sağlık problemine sahip olan insanlar are treated, tedavi edilir. Nasıl tedavi edilir? Consistently, sürekli tedavi edilir. Substantially, önemli ölçüde tedavi edilir. Respectively, sırasıyla. Inadequately, yetersiz ölçüde. Initially ise başlangıçta demektir. Şimdi baktığımız zaman aşağı yukarı hepsi oturuyor. Peki hocam devamına bakarsak ne çıkıyor? Which, ki bu da can lead to poor outcomes. Bu kötü sonuçlara yol açıyormuş. Kötü sonuçlara yol açıyorsa buraya benim olumsuz bir yapı getirmem lazım değil mi? Evet, olumsuz bir yapı getirmem lazım. O yüzden inadequately doğru cevap olarak birinci sorumuzda karşımıza gelmiş oluyor. İkinci soruya baktık. İkinci soruda diyor ki arkeologlar estimated, tahmin etmişler. Neyi tahmin ediyorlarmış? Varsayıyorlarmış. Ancient ruins, eski kalıntılar. Yaklaşık 2000 senelik. Oldu mu? Oldu. Inevitably, kaçınılmaz olarak 2000 senelik. Çok olmadı. Separately, ayrı ayrı 2000 senelik. Olmadı. Partially, kısmen, tutturamadık. Excellently, müthiş şekilde 2000 senelik. Olmadı bu da. Buradan yaklaşık olarak 2000 senelik anlamıyla approximately doğru cevap olarak karşımıza gelmiş ve burada ne yazabilirdik? Approximately'nin eş anlamlısı olarak about yazabilirdik. Roughly yazabilirdik, değil mi? Bunlar yazılabilirdi. Nearly yazılabilirdi mesela. Bunlar önemli eş anlamları ama buradan cevap approximately olarak gelmiş oldu. Neredeyse 2000 senelik, aşağı yukarı 2000 senelik şeklinde söylüyoruz. Üçüncü soruya baktığımda ise bugünün hızlı dünyasında insanlar teknolojiye bir şey yapıyorlar, bağlılarmış, güveniyorlarmış, bel bağlıyorlarmış. Ne yapmak için? Günlük yaşamlarını sürdürebilmek ve diğerleriyle bağlı kalabilmek için yapıyorlarmış bunu da. Peki insanlar teknolojiye nasıl bağlılar? Insufficiently, yetersizce bağlılar. Frequently, sık sık bel bağlarlar. Oldu. Probably, muhtemelen, yani biraz düşük ihtimal. Absolutely, kesinlikle, hani bu da olabilir gibi görünüyor ama daha iyisi varsa ona gidelim. Originally ise orijinal olarak, bu da başlangıçta gibi bir anlama sahip.
Bu seçeneklere baktığımız zaman en iyi oturan taraf frequently olduğu için doğru cevap da frequently olarak karşımıza gelmiş oluyor. Dördüncü soruya baktık. Diyor ki dördüncü soruda bize eski Yunan kültürü was responsible for, bir şeyden sorumluymuş. Neyden sorumluymuş ve nasıl sorumluymuş? Development of Western Civilization, Batı medeniyetinin gelişiminden şöyle şöyle sorumludur. Çünkü o büyük ölçüde etkiledi. Ne etkiledi? Felsefenin gelişimini etkiledi. O zaman nasıl sorumludur? Önemli ölçüde sorumludur diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Partly kısmen, kısmen dersek şuradaki greatly ile zıtlaşacağım. Olmaz. Regularly düzenli olarak, böyle bir kullanım yok. Respectively sırasıyla demekti. Böyle bir kullanım yok. Roughly ise kabaca, aşağı yukarı, approximately anlamıyla kullanılırdı. Tutmaz. Doğru cevap buradan dördüncü soruda A seçeneği olarak gelir. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruya baktığımız zamansa diyor ki bize burada multiverse, yani çoklu evren konsepti seem perplexing, kafa karıştırıcı geliyormuş. Fakat diyor bilim insanları delve into, delve into dediğimiz şey bir şey derinlemesine araştırmak demektir. Bunu derinlemesine araştırdıkça onlar comprehend etmeye, kavramaya başladılar. He, şimdi bak, başta diyor şaşırtıcı geldi, karışık geldi ama araştırdıkça kavramaya başladılar diye söylüyoruz. Dolayısıyla buradan initially başlangıçta anlamıyla doğru cevap olarak karşımıza geliyor. Peki diğerleri neydi? Separately ayrı ayrı. Probably muhtemelen. Practically biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, neredeyse gibi bir anlama sahip. Virtually gibi düşünebilirsiniz. Certainly ise kesinlikle anlamıyla karşımıza geliyor. Bunlar tutmaz. Doğru cevap buradan C seçeneği olarak karşımıza gelir. Roma İmparatorluğu'ndan bahsediyoruz 6. sorumuzda. Decline ne olmuş? Küçülmüş. Küçülmek. Bu decline'ın azalmak, küçülmek anlamı yanında reddetmek anlamı da var ama orada reddetmek anlamı yok. Küçüldü ve çöktü. Fell, düştü bu imparatorluk. Çünkü diyor too large, çok büyük hale gelmiş ve bürokratik hale gelmiş. Ne yapmak için? Etkili bir şekilde yönetebilmek için çok büyük ve bürokratik bir hale gelmiş. O zaman constantly diyebilir miyiz buna, sürekli? Diyemeyiz. Insufficiently yetersizce diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Excellently harika diyebilir miyiz? Onu da diyemeyiz. Considerably önemli ölçüde diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Inevitably ise kaçınılmaz olarak demektir. Kaçınılmaz olarak küçüldü ve düştü çünkü çok büyük bir hale geldi diye söylüyoruz. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olarak karşımıza geliyor. 7. sorumuzda ise Tanzanya'daki Hadza insanlarından bahsediyor. Exhibit. Exhibit dediğimiz şey display gibi karşımıza gelir. Show gibi gösterirler, sergilerler gibi.
Yüksek seviyede gut, yani gut dediğimiz şey ciğer tarafı. Buradaki mikrobiyotik çeşitlilik gösteriyormuş. Gut hastalığı falan da derler ya hatta. Çeşitlilik. Burada ne yapıyor? Bir bağırsak hastalığı, ya bağırsak şey varmış. Çeşitliliği varmış. Neyden dolayı? Traditional, geleneksel ve endüstrileşmemiş hayat standartlarından dolayı çok yüksek seviyelerde bir mikrobiyotik çeşitlilik gösteriyorlarmış. Ultimately, sonunda mı gösteriyorlar? At first, başında mı gösteriyorlar? Ya bunlar mantıklı değil. Respectively, sırasıyla. Initially de at first ile aynı anlamda, bu da başında demek. Exceptionally ise olağanüstü, istisnai bir şekilde, nadir bir şekilde, unusually gibi düşünebilirsiniz bunu. Unusually yapıyorlarmış bunu. Yani biraz daha böyle kendilerine özgü bir durummuş. Dolayısıyla buradan doğru cevap E seçeneği olarak gelir. 8. soruya baktığımız zamansa Artificial Intelligence Systems, yani yapay zeka sistemleri test edilmelidir. Deployment, kullanılmadan önce test edilmelidir diye söylemiş. Peki nasıl test edilmelidir? Thoroughly. Bu biraz daha böyle kapsamlıca, comprehensively. Kapsamlıca test edilmeli midir? Evet. Probably, muhtemelen. At first, başlangıçta. Virtually, neredeyse. Roughly de neredeyse. Bunlar da aynı tarafa gelecek. O zaman bunları da elemem lazım. Buradan doğru cevap ne gelir? Thoroughly, yani kapsamlıca, comprehensively, extensively gibi düşünebiliriz. Buradan doğru cevap da A seçeneği gelir. 9. sorumuzda ise şirketin başarısı inovatif ürünlere ve etkili pazarlama stratejilerine atfedilir. Yetersizce atfedilir. Bu olmadı. Perhaps, belki, bu da çok olmadı. Partly, kısmen ona kısmen buna olur. Considerably, önemli ölçüde olur. Burada da bir hata yok. Excellently biraz daha böyle olağanüstü, harika, bu biraz anlamsız kalıyor. Buradan C ve D ikisi de doğru cevap olarak gelmiş. Burada bir tık hata yapmışız arkadaşlar. Ama C ve D ikisini de doğru kabul edebiliriz. Normalde D daha doğrudur. Ama C de doğru. Yani C'yi de buradan pat diye eleyemiyoruz. Bir şekilde eleyemeyiz. O yüzden C'yi de yaptıysanız, D'yi de yaptıysanız doğru cevap kabul edebilirsiniz. Bu soruda bir hata olmuş. Emotions like fear and anger, yani diyor ki korku ve sinir hali, yani öfke gibi duygular en baştaki evolve, evrimleşmiş tepkilerimiz çevresel tehditlere karşı ne yapabilir? Olabilir. Muhtemelen bunlar en eskileri. Olur mu? Olabilir. Inevitably ve unavoidably kaçınılmaz demektir.
Virtually neredeyse anlamıyla karşımıza gelir. Bunun sanal olarak anlamı da vardır da akademik anlamda biraz daha neredeyse fazla kullanılır. Ultimately ise sonunda, eninde sonunda anlamıyla kullanılır. Buradan oturabilecek tek doğru seçenek A seçeneğidir. O yüzden 10. sorunun cevabı A olmuş. 11. soruya baktığımız zaman bütün Asya kültürleri yaşlılara, aileye ve topluluğa, kamuya, halka ne yaparmış? Saygı gösterirmiş. Çok büyük bir şey verirlermiş, değer verirlermiş. Substantially, önemli ölçüde bütün Asya kültürleri, bu çok olmadı. Önemli ölçüde bütün Asya kültürleri gibi bir yapı çok mantıklı değil. Yetersizce olmaz. Constantly sürekli olmaz. Neredeyse bütün Asya kültürleri oldu mu? Oldu. Unavoidably kaçınılmaz olarak, bu da tutmadı. Inevitably ile birlikte tutmaz. Doğru cevabım D seçeneği olarak gelmiş olur. Son sorumuza bakalım. Şimdi burada da bir olgudan bahsediyor bize. Bu olgu da Arctic Amplification olarak biliniyormuş ki amplify dediğimiz şey zaten arttırmak demektir. Artma durumudur bu. Amplify'dan türemiştir. Şimdi baktığımız zaman bundan dolayı ne yapıyormuş? Buzullar hız şey yapıyormuş, ısınıyormuş. Global average, küresel ortalamadan çok daha hızlı bir şekilde ısınıyor. Olur mu? Olur. O zaman burada önemli ölçüde anlamıyla vurgulamak için kullanacağım bir considerably güzel olarak duruyor. Leading to rising sea levels. Artan su seviyelerine, işte habitat kaybına ve hava döngülerindeki değişimlere yol açıyormuş. Shift, değişim demektir. Şimdi insufficiently yetersiz. Regularly düzenli. Maybe belki, nearly neredeyse hiçbiri tutmaz. Son sorumuzun cevabı da B seçeneği olarak gelmiş olur. Ve bize dördüncü günü noktalatır bu da. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.